Selam, ben Burak. Y K S'de T Y T iki bin yedi yüz doksan birincisi ve sayısal beş bin dört yüz kırk altıncısı olarak Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleştim. Bu videoda size dört beş ay içinde T Y T netlerimi dört beş netlerden on dokuz yirmi netlere nasıl çıkardım onu anlatacağım. İlk olarak şundan bahsetmeliyim ki ben ne yazık ki lise hayatımın başlarına çok da çalışkan bir insan sayılmazdım. Hatta hiç çalışkan bir insan sayılmazdım. Bunda iyi bir lise kazanmamın verdiği rahatlığın ve okul takımından dolayı derslerden kolayca çıkabilmemin etkisi hayli büyüktür. Sonuç olarak iki üç yılım boş geçmişti ve on birinci sınıfın sonlarına doğru girdiğim denemelerde en çok beni fen zorluyordu. Çünkü ortaokuldan kalma bilgilerimle Türkçe ve matematikte bir şeyler yapabiliyordum. Hatta sosyalde bile genel kültürümün etkisiyle on on iki net çıkardığım oluyordu. Ama fende birkaç netten yukarı çıkabildiğimi hatırlamıyordum. Dolayısıyla T Y T'de net arttırmam için ilk önceliğim fen netlerimdi. O yüzden ilk olarak hızlı net arttırabileceğim ve garanti soru veren konuları halletmeye koyuldum ki hızlı bir başlangıç yapayım. Hareket, ısı sıcaklık, maddenin halleri, ekosistem gibi konular sürekli soru veren ve benim gibi hiçbir şey bilmeseniz bile YouTube'da birkaç video izledikten sonra doğrudan net arttırabileceğiniz konulardır. Bir de şöyle bir olay var ki benim size tavsiyem asla T Y T Fen'de konu anlatımına çalışmadığınız konuların sorusunu çözmeye çalışmayın. Ben zamanında düştüm bu hataya, sadece zaman israfından ibaret. Ama bu dediğim cidden konuları hiç bilmeyen, lise boyunca benim gibi dersle bağını koparmış arkadaşlar için geçerlidir. Eğer konuyu zaten zamanında öğrenmişsen o zaman zaten sorusunu çözersin. Şimdi bir yerden başlamak gerek ve ben T Y T Fizik'te konu videolarını Fizik'te Barış'tan izlemiştim ve bu adam resmen bir harikaydı. Videoları kısa olduğundan zaman almadan konuyu özet gibi anlatıyor ama bütün soruları çözebilmeyi sağlıyor. Kaynak olarak ise orta ayarda Ö S Y M sorularına yakın ve çok kaliteli sorular içeren Paraf'ın I Q T Y T Fiziğini tavsiye edebilirim. Yine üç dört beşin de T Y T fiziği Ö S Y M ayarına yakın, kolaydan zora doğru giden güzel bir yapısı var. Paraf'ın T Y T Fizik soru kütüphanesi de güzel, kaliteli bir kitap ancak öncekilerden bir tık daha üst seviyedir, orta zor arası diyebilirim. Bir de üç D'nin T Y T fiziği var. O da yine biraz daha orta zor arası güzel bir kitap ancak ikinci kitap olarak çözülmesi daha güzel olabilir. Gelelim kimyaya. Ben zamanında Bizim Hocalar kanalının T Y T Kimya video serisinden izleyerek ilerlemiştim. Yine bu hocamız da kısa zamanda hızlıca konuları öğretmeyi başarıyor. Kaynak olarak ise başlangıç için Köşe Bilgi T Y T Kimya beğeniyorum. Sizi temel düzeyden orta seviyeye taşıyabilecek güzel bir kitap. Orta seviye olarak da I Q T Y T Kimya Ö S Y M ayarında güzel yorum soruları ve yeni nesil sorular içeren bir kitap. Bir tık daha üst seviye için de Aydın Yayınları T Y T Kimya biraz daha üst düzey kaliteli sorular içeren sağlam bir kitaptır. Biyoloji içinse ben Fundamentals kanalının videolarını izlemiştim. Funda hocamız güzel ve detaylı bir anlatıma sahip. Sınava bir iki hafta kala tekrar amaçlı ise Doktor Biyoloji'nin video serisini izlemiştim ve yine Barış hocamız da kısa ve öz güzel bir anlatıma sahip. Kaynak olarak da sizi temelden bir üst seviyeye taşıması için Strateji Yayınları'nın T Y T fiziğini tavsiye edebilirim. Orta ayarda ise I Q Biyoloji ve Ö S Y M ayarında güzel sorular içeren kaliteli bir kitaptır. Bir tık daha üst seviye, artık benim gözüm yükseklerde diyen herkesin çözmesini tavsiye ettiğim üç D T Y T fizik üst düzey kaliteli sorular içeren iyi bir kitaptır. Evet, galiba bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu arada yayın evleri tarafından bana incelemem için gönderilen kitapları Instagram'da her hafta iki üç takipçime hediye edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.